Manavgat'ta bir kadına çarpıp yere düşüren otomobilin arkasından tüfekle kurşun yağdırılması olayıyla ilgili gözaltına alınan ve kimse şikayetçi olmayınca serbest bırakılan beş kişiden üçü görüntülerin yayınlanmasının ardından tekrar gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen üç kişiden ikisi, kasten öldürmeye teşebbüs suçundan tutuklandı. Mahalle sakinlerini dehşete düşüren ve silahların susmadığı o anlar cep telefonu kamerasıyla kayıt altına alındı. Olay, Manavgat, Yukarı Hisar Mahallesi'nde geçtiğimiz hafta Perşembe günü saat yirmi bir sıralarında meydana geldi. Otomobil ve ticari araçta bulunan biri kadın beş kişi arasında çıkan tartışmanın büyümesi üzerine içerisinde iki kişi bulunan otomobilin sürücüsü, üç kişinin üzerine otomobili sürüp bir kadına ve hafif ticari araca çarparak kaçtı. Otomobil uzaklaşırken ticari aracın bagajında bulunan pompalı tüfeği alan V A, otomobilin arkasından defalarca ateş etti. İlk etapta tutukluk yaptığı görülen tüfekten çıkan saçmalar otomobile isabet ederken, şüpheliler ticari araca binerek olay yerinden uzaklaştı.
Bir polis gelecek bak.
Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen Manavgat Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, yaklaşık on beş dakika süren kovalamacanın ardından hafif ticari aracı Çakal Deresi mevkiinde durdurdu. Araçta bulunan V A, F U ve R M gözaltına alınırken, yapılan aramada olayda kullanılan ruhsatsız pompalı tüfek ele geçirildi. Polis ekipleri yaptıkları araştırma sonucunda olay yerinden uzaklaşan otomobilde bulunan iki kişiyi de kısa sürede yakalayarak polis merkezine getirdi. Olaya karışan taraflar ifadelerinde, aralarında herhangi bir husumet olmadığını, ağız dalaşı yaptıklarını, bu nedenle bir anlık öfke sonucu olayın meydana geldiğini belirterek şikayetçi olmazken, V A, F U ve R M, kasten yaralama ve mala zarar verme suçlarından adli işlem yapılarak serbest bırakıldı. Olaydan iki gün sonra olayla ilgili vatandaşlar tarafından çekilen görüntülerin ortaya çıkması ve bu görüntülerin basın yayın organlarında yayımlanmasının ardından Manavgat Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından şüpheliler hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Polis tarafından yeniden gözaltına alınan ve emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edilen üç kişi savcı tarafından sorgulandıktan sonra tutuklanma talebiyle sulh ceza hakimine sevk edildi. Vatandaşların çektiği görüntülerde, sık, sık, hadi sıksana, sıksana, diyen R M ve tüfekle defalarca ateş eden V A, kasten öldürmeye teşebbüs suçundan sulh ceza hakimi tarafından tutuklanırken, otomobili kullanan ve diğerlerinin üzerine süren F U isimli şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Yukarı Hisar mahallesindeki meydana gelen ve vatandaşlar tarafından cep telefonlarıyla kaydedilen Edilen görüntülerde, yakınında biri kadın üç kişinin bulunduğu park halindeki hafif ticari araca, otomobilin gelip çarpması, bu sırada bir kadının yere düşmesi, hafif ticari aracın bagajını açan ve A'nın tüfeği alarak otomobile etmeye çalışması, ilk teşebbüste tüfeğin önce tutukluk yapması görülüyor. Bu sırada yanındaki arkadaşının da, sık, sık diye bağırdığı ve A görüntüden çıkmasının ardından defalarca tüfekle ateş etme sesi duyuluyor.